Niko, müsaadenle yiyelim mi?
Ben de iyiyim o zaman. Ben de iyiyim abi, ben de iyiyim. Seninle.
Bir yarışma yapalım seninle ya.
Tabii ki nasıl istersen.
Evet, koronaya inat birer nohut dürümü yiyelim.
En son yiyen nohut dürüm parasını öder.
Tabii.
Bir, iki, üç, dört, başlıyoruz.
İki, üç, dört.
Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım.
Kolay gelsin.
Niko, bu yarışma bitmez.
Bitmez abi, biz bu işi iptal edelim.
Ben kazandım sayıyorum. Hesaplar senden.
Tamam, okey. Ödenmiştir efendim.
Aynen öyle.
Abi gerçekten yanmasa da <laughs> gerçekten koronaya karşı e, önlem almak istiyorsanız nohut dürümü yemeniz gerekiyor.
Hesaplar yan masadan, hesaplar yan masadan.
Özellikle damak tadınıza güveniyorsanız Nohutçu Niko'dan asla ama asla vazgeçmeyin.
Abi Ali Bey, damak tadı demek Gaziantep'li demek. Gaziantep'liye hiçbir şeyi